Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, akşam rutinimi çekeceğim okuldan sonraki. Hemen geçelim. Arkadaşlar ben şimdi okuldan geldim. Biraz ani bir giriş oldu. Ama şimdi geldim. Şöyle ilk olarak bir ellerimizi falan yıkayalım. Sonra ders falan filan çalışırız işte. Zaten bir sürü yapacak şeyimiz var. İlk olarak ellerimizi yıkamakla başlayalım. Çünkü ellerimiz pis. Arkadaşlar şimdi ellerimi falan filan yıkadım. Birazcık oturup bir şeyler izleyeceğim. Sonra da artık hazırlanırım. Çünkü bugün yemeğe falan gidecekmişiz. Ama ondan önce hemen üstümü değiştirip geleyim. Sonra da video izleyeyim birazcık. Kendime falan filan geleyim. Şimdi hemen değiştirelim üstümüzü. Evet arkadaşlar, ben bana yeni sim almışlar. Ben numaramı değiştireceğim. Şimdi hemen numaramı değiştirelim. Sonra zaten film falan izlerim ama önce herkese numaramı değiştirdiğimi söylemem gerekiyor. Hemen değiştirelim. Neyse ben şimdi birazcık bir şeyler izledim falan. Şimdi bugün yemeğe dışarı çıkıyormuşuz. O yüzden hemen hazırlanalım. Şöyle bu krem çok güzel. Kutusunu zaten daha önce de söylemiştim. Kremi ben kendim şey yaptım. Kutularına bayıldım ya. Çok tatlış bence. Böyle hemencik kremlerimizi sürelim. Ben nereye gideceğimizi bilmiyorum. Sanırım sen mangalcı var. Oraya gideceğiz. Dediğim gibi pek bilmiyorum açıkçası. O da bugün günlerden pazartesi. Tek tenisimin olmadığı gün olduğu için bugün videoyu çekme kararı aldım açıkçası. Bu arada yemek gitme olayı tesadüf. Ben direkt ayarlamadım. Hani bugün video çekeceğim de şey yemeğe gidelim diye. Böyle aynanın önünden, ay camın önünden makyajımı yapıyorum. Manzaramı şöyle göstereyim. Şöyle bir alanda yapıyorum. Çok güzel, buranın ışığı doğal ya. O yüzden B B krem kullanacağım bu şekilde. Hemencik başlayalım. Buraya da aynamı koydum şöyle. Hiç buranın ışığını şu anda beğenmedim. Güneş batma ya. Uf. Biraz kötü çıkacak. B B krem böyle. Şöyle size alıyorum bir tık. Daha güneşe doğru açıkçası. Bu videoyu neden bu kadar zor şartlar altında çektim bilmiyorum. Böyle. Bu arada ben okuldan gelince neredeyse böyle yani tenisimin olmadığı günler neredeyse hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ders çalışıyorum. Bazen bisiklet sürmeye falan çıkıyorum.
Bazen babam bir yere götürüyor bizi akşamleyin. Öyle hemen böyle sohbet edelim. Ben diğer videolarımın yorumlarını açmayı unutmuşum. Ee, ve benim sabahlamaca videom çok izlendi. Açıkçası size şöyle bir soru soracağım. Eğer sabahlamaca videosu bir tane daha istiyorsanız e, yorumlara yazın. Benim bir planım var çünkü. Açıkçası onları da bu videoda bahsetmeyeyim. Eğer isterseniz çok güzel bir sabahlamaca videosu geleceğine eminim. Ee, bu videonun kesinlikle yorumlara açık olacak. Benden e, ders çalışma vlog istemişsiniz bir de. Onu söyleyeyim hemen. Ders çalışma vlog çok sıkıcı olur. Ben sınav haftasında çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Öyle. Bu arada sabahlamaca vloguma gösterdiğiniz ilgi için hepinizden çok teşekkür ediyorum. Böyle çok hasta oldum ben. Yine bir ürün ve açamıyorum ben. Üstünden de şöyle bir pıt. Bununla geçelim. Bu arada uzun süredir yemeğe çıkmıyorum. Ve yaz bitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaz bitti. Hatta ve hatta e, Kasım tatili yaklaşıyor. Kasım tatilinde pek bir şeyim yok açıkçası, planım. Full tenis. Onun dışında başka ne tür videolar gelsin istersiniz mesela. Onları da yazmayı unutmayın. Sürdüm geldim. Şimdi en önemli aşamalardan birindeyim. İlk olarak rimelimi süreceğim. Acaba kahverengi mi eyeliner çeksem yoksa siyah mı? O da çok kararsız kaldım bir. Kirpiklerimizi şöyle rimel sürelim. Şey diyecektim, hemen kirpiklerimizi boyayalım. Ay ya bu ne? Öyle. Bence siyah çekeyim. Bu Beaulis'in bir eyeliner.
Ay ben hemen çekip geliyorum. Olarak da biraz sade takılayım dedim. Kiko'nun bu Lip Volume serisinden sıfır bir Tutu Rose rengini kullanacağım. Alabildiğince şeffafa yakın bir renk. Hemen giyinip çıkalım. Şimdi hazırlandım. Çıktım hemen. Kombinimi tanıtayım. Böyle beyaz Nike'dan bir üst, Zara pantolon, Nike ayakkabılarım ve siyah sweatshirt, çantamda Gaze'in bu çantası. Şimdi annem beni bekliyor. Hemen inmem gerekiyor. Kardeşim falan alacağız. Hemen size havanın güzelliğini de çekeyim. Şimdi gidiyoruz. Ay. Arkadaşlar havada böyle. Şimdi kardeşimin teniste onu almaya gideceğiz. Tabii şimdi geldik ama daha oturmadık. Şimdi gidiyoruz. Oturunca zaten çekerim. Arkadaşlar biz şimdi e, Watsons'a geldik. Yemekten kalktık. Yemeği çekemedim maalesef ama şu an böyle buradayız. Bir şeyler alacağız. Evde gösteririm zaten. Şimdi e, başka nereye gideriz bilmiyorum. Arkadaşlar biz şimdi Pola'ya geldik. Böyle bir şeyler bakacağız. Alırsam zaten gösteririm. İçeriği çekemeyeceğim. Çünkü bayağı müşteri var. Öyle böyle geziniyorum şu anda. Arkadaşlar biz yine mekan mekan geziyoruz. Bu sefer de Gratis'e geldik. Şimdi e, kardeşimin bir şey istiyormuş. O yüzden geldik. Bu sefer ilk defa benim için değil. Şimdi gidiyoruz. Burası da kalabalık. Yine video çekemeyeceğim. Şimdi biz Gratis'ten de bir şey aldık. Ama onları göstermeyeceğim çünkü ben hiçbir şey almadım. Full kardeşim, annem ve ev için aldık. Şimdi Penti'ye gidiyoruz. Birkaç bakacağım bir şey var bu sefer benim. Bunlara bakacağız. Öyle şimdi gidiyorum. İşte biz Penti'den bir şey aldık. Şöyle bir şey aldım. Ee, o kadar. Şimdi eve gidiyorum. Yapmam gereken bir sürü şey var. İnanamazsınız. Şimdi eve gidelim ve <laughs> bakalım neler yapacağım. Biz hemen eve geldik. Daha gireli beş dakika bile olmadı. Ben hemen üstümü değiştirdim. Tacımı taktım ve cilt bakımımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi cilt bakımımıza başlayalım. İlk olarak ellerimi yıkayayım. Hemen yıkayalım. Temiz olmak gerekiyor. Ben yıkamıştım ama olsun. Makyajım hala duruyor. Şimdi böyle bir tık cildimize böyle su koyacağım. Şöyle böyle makyajım böyle duruyor. Çok da beğenmiştim. Haftanın iki günü bu peelingi uyguluyorum. Bu çok güzel. Bunu tavsiye ederim böyle. Şöyle göstereyim. Bu kadarı yeterli oluyor. Bunu böyle iyicene cildime masaj yapıyorum. Şöyle bayağı iyi geldiğini düşünüyorum ben açıkçası. Böyle.
Geçen bir şekilde şey yapınca böyle biraz gözlerim falan akıyor. Ondan sonra bu cilt bakım rutinine yeni başladım. Dove'un bu yüz sabununa bayılıyorum. Sonra hemen yüzümüzü kuruttuktan sonra bakar. Kokusu bile mükemmel bence. Şöyle suya böyle tutuyoruz. Sonra bu şekilde uyguluyoruz cildimize ve böyle mükemmel kokuyor ve bence çok güzel bir şey. Bunu böyle uyguluyorum. Bu arada isterseniz bir yere cilt bakım rutini çekeriz. Böyle yüz maskeli falan bir şeyler. Makyaj videosu sanırım istemiyorsunuz. Ee, tenis videosu çekebilirim. Tırnak videosu çekebilirim. Yani dediğim gibi yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Böyle hemen cildimizi yıkayalım. Hemen dişlerimizi de fırçalayalım. Yani mükemmel bence. Hemen dişlerimizi fırçalayıp gelelim. Arkadaşlar sadece dişlerimizi fırçalamakla da kalmıyoruz. Böyle göstereyim. Biraz beyaz. Ama arkadaşlar ben dişlerimi bayağı beyaz kullanmayı seviyorum. O yüzden P U Kozmetik'in bu diş pastasını kullanacağım. Bunu cidden beğeniyorum. Bakalım farkı bence eğer bir fark olursa kamerada daha iyi anlarız diye düşünüyorum. İçi de böyle bir şey. Hemen yapalım. Şöyle. Böyle. Böyle. Siyah. Arkadaşlar şimdi fırçaladım geldim. Çok bir fark var mı sizce? Böyle. Şimdi hemen gidelim ve ders çalışalım artık. Ya ben ders çalışalım dedim de cildimi silmeyi unuttum. Bu kadar şeyin üstüne. Bir de gül suyu bunu kullanalım. Bir de ben yüzümü öyle üşendiğimde yıkamaya Garnier'in bu miseler suyuna bayılıyorum. Bunu kullanmanızı tercih ederim. Daha güzel var mıdır? Eminim vardır. Ama ben onu severek, beğenerek kullanıyorum. O yüzden yani onu kullanmakta yı da kullanmayı da tercih ederim. Konuşamadım bir anlık. Şöyle. Bugüne yani bu hafta bayağı ödevim var açıkçası ama ben yarısından fazlasını bitirdiğim için benim için çok bir şey kalmadı açıkçası. Bir tek Yarına bir matematik ödevi var. Onu bitirmem gerekiyor. Yani çok acelesi olan bir de fen ödevi var. O da Cuma'ya, yani o yüzden bayağı var. Burada şöyle bir kir çıktı. Ve cildim tertemiz olduğuna inanıyorum. Ee, bayağı ödevimiz var. Daha bugün bir kitaptan daha yirmi sayfalık ödev verildi. Böyle tacımızı çıkartalım. Ve hazırız. Hemen açıkçası bence ders çalışmaya geçelim. Bir tek bu kitaptan var. Yani bayağı bu sayfayı yaptım. Bu sayfa burayı da yaptım. Burayı da yaptım. Bu sayfa, bu sayfa, burayı yaptım. Ve bu sayfayı yapmam gerekiyor. Çok işimiz var. Hemen başlayalım bence. Arkadaşlar ben şimdi dersimi çalıştım. Şimdi şu kötü olan tırnaklarımı bir yenileyelim. Ne dersiniz? Belki aklınızda bulunur ve beğenirsiniz bu videomu ve bu videoları daha çok beğenirsiniz arkadaşlar. Ve ben de böyle videolar çekiyorum. Kapımı kapatmayı unuttuğum için gidip kapımı kapattım. Şimdi hemen tırnağımdaki ilk şu kötü şeyleri temizliyorum. Watsons'tan oje baktık da. O yüzden tırnağım böyle oldu. Çok rezil bir halde bence. Şöyle temiz. Hemen. Ben de daha yeni frenchlerimi yapmıştım evden çıkarken. Yani daha yeni demeyeyim de işte. Frenchlerim yeniydi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle. Ee, sonra çıkardık. Ondan sonra oje göstereyim size. Benim böyle bir olanım var. Burasını istediğim ojeyi seçiyorum. Ona göre bir şey yapıyorum. Şimdi mesela şu Mixup'ın bunu bence mükemmeldi. Ben bayılıyorum. Hala da kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu da kullanacağız ama en son. Şimdi oje olarak Bu olabilir. Zaten genellikle birbirlerine yakın üç beş ton seçtim. Şöyle. Bu nasıl bir müzik? Bir de bu. Bu olmaz. Bunu beğenmedim çok fazla açıkçası. Evet. Bunlar. Bir de üstüne de bunu bugün deneyeceğim. Hiçbir yorumum yok. Essence'ın Top Coat'unu aldım. Kadında Golden Rose'unkini görmüştüm ama ben Essence'ınkini denemek istedim açıkçası. Sizce hangi rengi sürelim? Şöyle. Bir deneyelim. Hmm. Hemen gösteriyorum. Bu renk olsun. Bunları çünkü zaten çoğu zaman kullanıyorum. Bunlar gitsin. Şu rengi hemen bütün tırnaklarımıza sürüp gelelim. Arkadaşlar tırnaklarıma sürdüm ojelerimi. Böyle çok güzel oldu bence. Böyle oldu. Şimdi yatacağım. Biraz geç oldu çünkü saat on buçuk, on bire geliyor. Ve biraz uykum da geldi ve yarın okula yedi buçuk sekiz gibi kalkacağım için okula gitmek için uyumam gerekiyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.